Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Zaten şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki beni ekleyin, ekleyin, ekleyin. Zaten ben hepinize ekledim. Şu an size kanıtım var arkadaşlar. Yani eklemediğim olsa da ya o bir dahakine koyarım arkadaşlar. Bakın mesela siz okuyun, ben okuyamayacağım. Çünkü yani video uzun olsun istemiyorum. Bakın. Hepsini koydum. Yani görebildiğim kadar. Sizi koymadıysam siz yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın zaten bu kadardı. Tamam. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım kim kazanacak. Çevirdim arkadaşlar. Bu arada 25 kişi seçiyorum aranızdan. Arkadaşlar Sabahat Semirci kazandı. Onu tebrik ediyorum ve ona abone olur musunuz arkadaşlar? O kazandı çünkü. Şimdi bir dahakine de çeviriyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Çok uzun süre çünkü o kadar koydum ki arkadaşlar. Hepsinizi koymam. Hadi bakalım. Arkadaşlar Roy Hoca o kazandı. Onu da abone olursanız çok sevinirim. Üçüncüyü çeviriyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar durmadan reklam geliyor. Kusura bakmayın yani. Şu an çevriliyor arkadaşlar. Çok heyecanlı. Kapat. Bakalım kim gelecek. Hadi gidiyor. Kim? Elif Bozdemir kazandı arkadaşlar. Orada abone olursanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar 25 kişi. Yani şansınız çok artabilir. İsterseniz de başka annenizin telefonundan abone olup isminizi yazabilirsiniz. Hem kazanma şansınız çok yüksek olur arkadaşlar. Gidiyor. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Kim kazandı? Arkadaşlar Gülü Muradova. Onu çok okuyamıyorum arkadaşlar. O kazandı arkadaşlar. Şimdi 5.'yi koyuyorum. Daha 20 kişi var arkadaşlar. Bu video uzun olabilir. Sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Bu 5. galiba. Unutmadıysam.
Elif Bozdemir. Onu yapmış mıydık arkadaşlar? Durun. Bir dakika. Arkadaşlar Elif Bozdemir iki kere aldığımız için neydi adı? Neydi adı? Almıyorum onu ben. Ona alamayacağım. Yani bir tanesini alacağım. Yani üçüncüyü, yani beşinciyi saymıyorum. Tamam. Bir daha çevirelim. Hep aynı yere geliyor arkadaşlar. Farkında oldunuz mu? Hep Sabahat Semirci'nin yanından geçiyor. Şu an saat çok geç ama siz sabah izleyeceksiniz arkadaşlar. İnşallah yorumlar da açık olur. Arkadaşlar Naime Kaba Muhammed kazandı. Onu da abone olursanız sevinirim. Tamam. Onu da hemen böyle çevirelim. Galiba bu kaçıncı? Bir dakika unuttum. Bu altıncı arkadaşlar. Ya da yedinci. Tamam, altıncı olsun bence. Melek Ünver kazandı. Onu da abone olursunuz. Çok sevinirim. Zaten çekilişin amacı arkadaşlar onlara abone olmak arkadaşlar. Yani benim elimden geldiği kadar yapıyorum. Arkadaşlar Ceyda Akel kazandı. Ona da abone olun. Arkadaşlar çok var arkadaşlar. Çok. Hem de çok var. Hadi bakalım. Esila Unicorn kazandı. Onu da abone oluyoruz arkadaşlar ve like atıyoruz. Arkadaşlar yani ben haksızlık olmasın diye aboneden çıkanları da koyuyorum. Bazılarınız beni kandırmaya çalışıyor ama ben kanmıyorum arkadaşlar. Hep böyle bir bahane uyduruyorlar. Ona da abone olursunuz. Brawl TV oyun zamanına. Ona abone olursanız çok sevinirim. Çünkü o yeni başladı arkadaşlar. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Hadi çevirelim gene. Bu arada kaçıncı oldu bilmiyorum arkadaşlar. Yani Kim? Arkadaşlar bunu da saymamız gerekmiyor. Onun için bir tane daha hak oldu. Bir bakalım kaç olmuş. Kroyam o da kazandı. Brawl TV onu da şimdiye kadar iyi gidiyor. Tamam, 7 tane olmuş. Bir de 8, 9, 10. 10 tane olmuş arkadaşlar. 10 tane olmuş. Şu an 11. yapıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hayal sayfası arkadaşlar. Onu da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar eğer bu videoyu merak ediyorsanız adı Roleta of Hell. Zaten size de önereceğim bunu. Açıklamada okuyun. Arkadaşlar çok uzun süre oldu. Çünkü 20 kişi. İrem Tekin kazandı. Onu abone olursanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü o benim en büyük takipçim arkadaşlar. Siz de abone olursunuz ve like atarsınız. Çok sevinirim. 4 abonesi var. Yazık arkadaşlar. Tamam. Çeviriyoruz. Arkadaşlar üzerler ters like atmasın ve aboneden çekmesin. Çünkü hepiniz böyle yapmayın. Haksızlık yapmayın arkadaşlar. Yani beni üzüyorsunuz yani. O gün yani neden çekiliş yapmayı sevmiyorum? Çünkü yani kazanamayanlar ters like atıyor. Bir de aboneden çekiyor arkadaşlar. Yani benim suçum yok. Çark çeviriyor. Onun suçudur arkadaşlar. Bu arada benim gerçek sesimle yapıyorum şu anda. Çeviriyorum. Kim? Kim geldi? Cemre Uysal kazandı. Onu da abone oluyoruz ve like atıyoruz. İnşallah sesim de kötü gelmiyordur arkadaşlar. Ses çok kötü gelebilir arkadaşlar. Ve benim kulağıma da çınlama gibi geliyor arkadaşlar. Mara Fadli kazandı arkadaşlar. Onu da abone olursunuz. Çok sevinirim.
Çeviriyorum. Arkadaşlar size çok güzel bir şey diyeceğim. Mara Fadli benim annem arkadaşlar zaten. Onun için sevindim. Zaten kanalı yok ama abone olun, çok sevinsin yani. Tabii ki Bihan Pande. Onu da abone olursunuz. Çok severim. O çok iyi biri bence. Çünkü hep benimle iyi davranıyor arkadaşlar. Çeviriyoruz şu an. Ya üzülenler olmasın yani. Mesela Galaxy kazanamadı. O da ters like atmasın. Çizer kazandı. O da benim yeni abonemdi. Hadi. En son abone olan o bana abone olmuştu. Ona da abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox videosu gelmesi çok uzun sürecek. Çünkü yani şarj bozuk bizde yani. Durmadan kapanıyor. Ben şu an şarjı koydum. Arkadaşlar yani Brawl TV zamanı ona abone olur ama saymıyorum bunu. Yani eskiden olduğu için onu sayın, bunu saymayın. Çünkü yani iki kere gelemez. Hem çok şanslı, yeni açtılar kanalı zaten. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ay, 16, 16, 16 oldu arkadaşlar. Biraz şans olsun. 16 oldu. Hadi. Hatta siyah ve beyaz oyun fan kazandı. Ona da abone oluruz. Şimdi 28 oldu galiba. Hayır 27. Hayır 27 derken 17 arkadaşlar. Bu da 28. Ama bunu sayamam arkadaşlar. Çünkü yani iki kere olamaz. Bunu da sayamam. Yani eskiden olduğu için ona abone oluyorsunuz ama şimdi abone olduğunuz için yani belki arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz ne istiyorsunuz yapın yani. Abone olun en sonunda. Şimdi 29, ay 29 diyorum. 19'u çeviriyorum. Arkadaşlar biraz hata yapmaya çalışıyorum. Çalışıyorum derken yani yapıyorum. Ya arkadaşlar durmadan bu geliyor. Bunu da sayamayız. Onun için yine çeviriyoruz. Yani şansımız artıyor.
Kim geldi? Ceyda Aker oldu. Onu eklemiş miydik bilmiyorum. Bir bakalım. Ceyda Akel. Ceyda Akel. Hayır. Onu ekledik. Onu da yani sayamayız. Ona da arkadaşlarınıza önerirsiniz. Çok sevinirim. Hadi çevirelim. Bu galiba 20. oldu. Hayır, 20. değil. İki kere olma, iki kere aynı geldiği için daha 20 olmadı. Ya da evet, 19 bile olmadı arkadaşlar. Bir bakalım kim kazanacak. Biraz kıvırtıyorlar olabilir isimler çünkü çok koyduğum için. At hırsızı kazandı. Ona da like atarsınız ve abone olursunuz. Çok sevinirim. Hadi devam ediyoruz. Kaç oldu acaba? Evet. 20 oldu arkadaşlar. 5 kişi kaldı aramızda. Arkadaşlar buna çok emeğim var. Çünkü tek tek yorumlara bakıp bildirimlere bakıp yaptım. Melek Ün var, onu da kazandı. Ona da abone oluyorsunuz. Bir bakalım. Melek olmuş mu? Hiç. Hayır, olmuş arkadaşlar. Ona da yani arkadaşlarınıza önerirsiniz. Çok sevinirim. Şimdi 21'i kim kazanacak? Kim bakalım? Kim? Tayfun Karakuş. Orada abone olursunuz. Çok sevinirim. 21 oldu. Şimdi 22. oluyor. Arkadaşlar benim boğazım acımaya başladı. Bakalım kim kazanacak? Naime Kaba Muhammed. O da kazanmıştı zaten. Onu da sayamayız artık. Bir tane daha çeviriyoruz. Yani 4 tane kaldı. Evet, 4 tane kaldı. Kim bakalım kim kazanacak? İsa Yıldız kazandı. Ona da abone oluyorsunuz. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Son 3 kişi. Arkadaşlar. Onlar da şanslıdır. Kimse.
İsa Yıldız gene çıktığı için onu da saymıyoruz. Yani daha 3 var. Arkadaşlar biraz yoruldum arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonunda birisini önereceğim arkadaşlar. O da benim abimdir. Bir. Roblox. Ay arkadaşlar okuyamam. RBLX Roblox oyunları arkadaşlar. Neden böyle bir ad koymuş anlayamadım, okuyamadım. Son iki tane. Arkadaşlar zaten şu an birisi yanımda, ses gelebilir arkadaşlar. Benimle durmadan konuşuyor. Videonun sonunda biraz ses verebilirim abinin. Kim? Elif Bozdemir. O da yani üçüncü kere oluyor arkadaşlar. Hep oluyor. İki. Daha iki kişi kaldı. Arkadaşlar çok mutluyum çünkü benim bazı en büyük takipçilerim kazandı. Arkadaşlar yani çok uzun sürmüş olabilir video. Yani çekiliş istediniz. Bu da Resident Evil. Benim ilk takipçim o. Onun için de ona da abone oluruz. Bir kişi kaldı. O da kim? Şanslı olan. İnşallah güzel birisidir. İyi birisidir arkadaşlar. Ben de abone çekmeyendir. O da Sevgi Es arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir kanal öneriyorum. Adı da Fiams 1 2 3 4. Ona abone olun arkadaşlar. Ya bugün başladı. 5 saat önce başlamış. Ben en son böyle gördüm yani. Bugün başladı kanalına. Lütfen sadece bir videosu var. Onda arabalı araba fotoğrafı var onun kanalında. O da Brawl Stars ilk videosu. Onu da abone ve like atarsanız çok sevinirim. Hadi sizleri çok ama çok ama çok seviyorum ve hoşça kal.